Arda abi hemen hızlı atalım.
Evet, yakar top oynuyoruz Arda Ersin canlarıyla.
Gelsene. Arda abi hile var. Arda abi hile var. Bir tek ben iki kere vuruldu ama. Vurulmadım iki kere.
Masal İşko.
O değmedi.
Masal. Gel oyun oynayalım. Gel Masal.
Ya oğlum gelsene ya. Ben de buradan.
Oynayacağım Masal.
Çizgiden çıkma çizgiden.
Ha? Bitir gel. Hızlı. Baştan gir.
Atıcı benim.
Gir çabuk gir.
Atıcı ben olabilir miyim? Senin yerine. Atıcı benim. Allah. Arda abi kolay mı?
Çok yakın.
Ay. Yeterli mi?
Git biraz daha geri, tamam. Tamam. Kutay çıktı.
Can alın. Arda abi lütfen beni al.
Tuttum, hayır tuttum. Kutay'ı almayacağım çünkü vurulacak. Almıyorum Kutay'ı.
Bu sefer vurun. Kutay herkese ben de vurun. Yok bana şans eseri geldi valla.
At.
Yukarıdan atma.
Tamam, bir canım gitti. Son canım. Şimdi onda sıra, sen attın.
Ben de vurulursam.
Sen vurursan ben de vurursam çıkacağım.
Ya ben şans eseri hiç vurulmuyorum arkadaşım. Vurulmuyor.
Vurulmamam lazım.
Hadi İsa. Ya İsa ya.
İsa can attın, teşekkür ederim. Tamam, Kaşif'i aldım.
Onu mu alacaksın?
Aldım. Hayır, Kaşif'i aldım. Aldım Kaşif'i.
Bir canım var.
Tamam. Hayır, canım yok. Kaşif kaç.
Beni vurulmuyor.
Tamam, ben saydırmalardayım ona kadar.
İsa yukarıdan sakın atma şöyle at.
Ya. Bir daha oynayalım mı? Hadi bir daha oynayalım mı?
Hadi oynayalım. Hadi oynayalım. İsa ortada olak mı? Bilmem.
Hadi hızlı. Kaşif geç atıcıda.
Hatta ben atıcıyı çok sevdim. Ben atıcılara geçemem. Hadi ben de atıcı.
Tamam, ben de atıcıyım. Geçin ortaya.
Hadi Arda. Oğlum bunu
Oo. Tamam hadi bu sayılmaz, geç.
Yeah. Oynayacaksan gel.
Oyun bitti yani.
Hayır, Kaşif kaldı.
Şimdi kim kalacak? Hiç kimse yok. Hayır, onu vurdum ben. Evet, onu vurdu kafasından.
Tam bir daha son.
Dur Arda, ben
Sonra dinozor. Tamam mı?
Arda, ben oynamadım.
Hadi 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 geç. Son.
Baba,
Hala hani hafta sonu hiç olmazsa beraber olalım diye.
Geçin ortaya İsa. Bizimle oyun oynamak ister misin?
Anne.
Ya hadi.
Gürge.
Kutay. Ya Kutay. Geç ortaya. Kutay. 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 Bu son tur hadi. Atıyorum. Pardon. Vuruldum Kutay, çık.
İnşallah.
Hadi şimdi dinozorculuk.